Merhaba sevgili arkadaşlar, bildiğiniz gibi Bitmeyen Şiir çalışmamız devam ediyor. Bitmeyen Şiir çalışmamızda şehitler bölümümüz, gaziler bölümümüz, devlet adamları büyüğümüz, tarihimizdeki kahramanlar bölümümüz, bunun yanı sıra bir de ünlüler, medyatik yüzler, tanınmış simalarla ilgili bölümlerimiz de olacak. Şimdi bu bölümlerin içerisinde sporda herhangi bir başarısı olmuş, ülkemizi yurt dışında çok güzel şekilde temsil etmiş, sanatçıdır, yorumcudur, bu ülkeyi sevdiklerine inandığım herkesin adına bu şiirde yer vermeye çalışacağım. Şimdi bugünkü şiirde ismine yer verdiğimiz kişi ise Ogün Temizkanoğlu. Kısacası Ogün Temizkanoğlu, 90'lı yıllar gençliğinin özellikle hayran olduğu ve büyük bir kesiminin de kendisini milli takımdaki başarılarından dolayı sevdiği bir sporcumuz. Ben de o dönemin genci olarak dünyanın en uzun şiirini yazdığımda Ogün Temizkanoğlu'na da yer vermemem olmazdı zaten. Ben de bunu değerlendirerek ve kendisinin de anlayışına sığınarak dünyanın en uzun şiirinde iz bırakanlar köşemizde, sporcular, ülkemizi temsil eden insanlar arasında Ogün Temizkanoğlu'nu da gördüğüm için onun adına da şiir yazıyorum. Ogün Temizkanoğlu. Seddül Bahir'den de ümit gidince, Temizkanoğlu'na vakit gelince, verdiğin hezimet belki kendince, Çanakkale için aslan Mehmet'im. Barışa atılan adımdır o gün, şehitler yad olur, anılır bugün, dillerde namesin çalınır her gün, mutluluk yakında aslan Mehmet'im. Dünyanın en uzun şiir çalışmasında sizlerden ricam bu şiirimizi tanıtmanız, mümkünse paylaşmanız, mümkünse bizleri takip etmenizdir. Çünkü bu şiiri 12 yıldır tanıtmaya çalışıyoruz. 6+5 hece ölçülerinde dünyanın en uzun şiirini tanıtabilmek için maalesef hiçbir kurumdan, kanaldan, hiçbir Dernekten destek alamıyoruz. Sizlerden ricamız bu şiirin tanınmasında bizlere fayda sağlamanız. Eğer şiirde sizin de isminiz olsun istiyorsanız dünyanın en uzun şiirini burada bulunan WhatsApp numaramıza başvurarak, mesaj göndererek iletebilir. En yakın zamanda da kendi adınıza yazılmış şiirleri burada görebilirsiniz. Hepinize bizlere katlandığınız için, bizi takip ettiğiniz için teşekkür ediyor, saygılar ve sevgiler yolluyorum efendim.